Treffen.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı ton. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi babanın bir bakınız haydi. Muhammed'in sevgisi bilir asi ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör ve de ölme asi. Sözüm hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her don. Yanıma gelenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen fenomen olacak dolacak her gel menemen kıvamı balçık kelimem. Elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen benim beni beni yüreğime göremedin kendini beni beni yamacıma gelemedin amacını varamadın her yeri kanalını barışla yarıladın acımadan aldın. Yatacaktır yere bana banacaktır kanacaktır akacaktır rüzgar gibi esecektir geri gelecektir. Ceza ettik bir sentezdir bela teknik bir arızadır üç vardır kanadı kırıktır. Taktik kuşkunun oluşumudur şu yaptığım rap bir uçurumdur. Bak beni gör hadi kamil ol tepeden tırnağa sen hami ol. Ve göz kulak oldum sen de ol. Hadi holokostu gören insan ol. Ar gibi uç kartal gibi kon ve de sen köle ol ne de ben patron. Maymunlarım can yakabilir ha pardon ya. Ey bebeğim mikrofon bana bak. Yo kalbini aç sonra tak. Yo muamele bak katarakt. Yo görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen kendin ol ostura namus sanına namus gerekir.
Arkadaşlar, bugün sizlerle online kafa topu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün intro yaptım. İnşallah güzel olmuştur. Arkadaşlar, size yani çok aranan bir şeyden bahsedeceğim. Online kafa topunda biliyorsunuz ki hile nasıl yapılır. En önce sezona burada sezona giriyoruz. Maça başla diyoruz. Ve sezon 89'a, amatöre, profesyonele veya yıldıza giriniz. Evet ama süper yıldızı efsaneye girmeyiniz. En önce bayağı bir para kasıp ondan sonra buraya gitmenizi tavsiye ederim ben. Ben hala para kasmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi 31 milyon binim var. Evet. Ondan sonra bunlardan bir tane bot çıkartıyorsunuz. Yani bilgisayar oyuncusu. Şu dördünden oluyor. Bundan, bundan ve bundan. Ondan sonra yani ben size diyorum, buralara gidip de anam ben şöyle yapacağım, ben böyle yapacağım diye hemen 2 dakikada para kasmaya çalışmayın. Para kasmaya çalışmayın. Hemen ben bir sizinle maç yapalım. Evet diyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç seyircisi yok ve 200'lerde bir sıralaması var. Almayacağım ben. Arkadaşlar ben çok iyi oynamıyorum. Ben şu an para biriktiriyorum. Arkadaşlar kasabilir. Videodayken kasıyor ama. Allah Allah, niye kastı? Kastı yedik. <gasps> Aa, kasıyor, yiyoruz ya. Bakın arkadaşlar, yerinden kımıldayamıyor. Ve gol. Gördüğünüz gibi hop hop olmuyor ya. Geç. Hop. 3-2 arkadaşlar. Hadi be. Girmedi. Uf ya. Keşke ekstra alaydım. Evet. 4-3 yaptık. Up. Ya videoda olduğum için ne oluyor ya? Arkadaşlar biliyorum ne zamandır video gelmiyor. Kendi kalesine attı. Ben de atıyorum. Yani. 6-4 adam yeniyor ya. Bot bizi yeniyor. Eskiden ben yeniyordum da. Up. Uva. Up. Aman. Yes. 6-5 son 18 saniye gol yememem lazım. 17. Up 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 up. Yes. 7-6 arkadaşlar. Bir şey oldu bana. 8-6. Up. Aa, arkadaşlar vallahi bastım gidiyor. <gasps> Gitti gitti. Gol girdi ya. Up. Up. Evet arkadaşlar. 9-7 yendik. Son anda. Kasıyor ya. Evet arkadaşlar, böyle bot çıkartarak kendinize güzel para kasabilirsiniz. Yani arkadaşlar ya bana istek gönderirseniz ben kabul ederim. Hiç merak etmeyin. Ediz Eren. Ediz Eren 2 tane 21. Evet arkadaşlar, promosyon kodunu göstereyim. Buraya bilmiyorum. Doğmuş mudur? U büyük harflerle doğrusu. U.
E, F yazarak bakalım. Dolmuş arkadaşlar maalesef. Ben başka promosyon kodu bulursam size gönderirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.